Selam meleklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Bildiğiniz gibi dün Blackpink başlık şarkısı olan Shutdown'dan poster geldi. Bazı K-pop fanları ise bu isimden bir anlam çıkarmış. Baştan söyleyeyim, bu videoda anlatacaklarım benim düşüncelerim değil. Shutdown kelimesinin anlamı ise faaliyeti durdurmak demekmiş. Ayrıca Lisa'nın ilk şarkımız olan Boombayah'ta giydiği üst ile bu posterdeki üst aynı. Bazıları bu olayları şöyle yorumladı. Blackpink bu albümde grup faaliyetlerini durduracak dedi. Ayrıca Lisa ilk şarkıda onu giydiyse son şarkıda da giyerek kapanış yapılacak dediler. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Bence faaliyeti durdurmak derken düşmanlarını yenmek falan anlamında. Zaten Pink Venom şarkısı da bununla ilgiliydi. Bence antiler abuk subuk bir çıkarım yapmış her zamanki gibi. Tişört olayı da çok saçma geldi. Bu kadar büyük bir haber Lisa'nın tişörtüyle verilmez bence. Video başında da dediğim gibi ben buna katılmıyorum. Sadece şu an popüler oldu diye anlatmak istedim. Peki meleklerim, bu konu hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.